Suriye'de muhalifler Şam yönetiminin başkenti yakınında gerçekleştirdiği kimyasal saldırıda yüzlerce kişinin öldüğünü iddia etti. Ne tesadüftür ki aynı saatlerde Birleşmiş Milletler uzmanları kimyasal silah iddialarını araştırmak için Suriye'de bulunuyorlardı. Suriye'de Suriye Genel Devrim Konseyi isimli muhalif örgüt, başkent Şam'ın doğusundaki Guta bölgesinde ordunun kimyasal başlıklı füzeler kullanması nedeniyle dört yüz otuz kişinin öldüğünü iddia etti. Reuters hastane kaynaklarına dayanarak iki yüz on üç kişinin öldüğünü öne sürdü. İddiaya göre ordunun kullandığı gaz sarin gazı. Muhalif kaynaklar Ayn Tarma, Zamalka ve Çobar'ın kimyasal içerikli roketlerle bombalandığını iddia etti. Muhaliflere yakın Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ise Şam civarının çok yoğun bombardıman altında olduğunu söyledi. Kimyasal saldırı iddiasının zamanlaması ise dikkat çekiciydi. Pazar günü yirmi kişilik bir Birleşmiş Milletler uzman grubu ülkenin üç noktasındaki kimyasal silah kullanımı iddialarını araştırmak üzere Şam'a gelmişti. Birleşmiş Milletler Yönetimi, A B D, Fransa ve Britanya yanı sıra Suriye yönetiminden de kimyasal silah kullanıldığına dair raporlar aldığını söylemişti. Rusya'da geçtiğimiz Mart ayında Halep'in Han el Esal bölgesinde muhaliflerin kimyasal silah kullandığının kanıtlandığını kendi uzman raporlarıyla kanıtladığını ileri sürmüştü. Suriye Devlet Televizyonu ise kimyasal iddialarını yalanlarken kimyasal silah iddiası Birleşmiş Milletler soruşturmasını rayından çıkarmak için denildi. Suriye yönetimi Şam'ın banliyölerinden Doğu Guta'da da kimyasal silah kullanıldığı yönündeki iddiaları yalanladı.
يرغب الحاجة العراقي لفترة طويلة لكي يعودون.
Suriye Enformasyon Bakanlığı Guta bölgesinde kimyasal silah kullandığı yönünde basında çıkan haberlerin asılsız olduğunu savundu.
لابد من مشاريع سريعة تعالج هذه.
Suriye resmi haber ajansı Sana'da yer alan açıklamada ise bu gibi haberlerin kimyasal silahın kullanılıp kullanılmadığını soruşturan Uluslararası Komitenin görevinden saptırma girişimi olmakla suçladı. Rusya Today Arabic'in haberinde ise muhabirlerin bölgedeki insanlarla konuştuğu ancak zehirli gaz saldırısı izinin bulunmadığı bildirildi. Öte yandan uluslararası bütün basın kuruluşları kimyasal katliamı muhaliflerin iddiası olarak duyururken Türk medyası ise haberi Esad kimyasal silahla saldırdı başlığıyla kamuoyu ile paylaştı.